Serentişi hemen tude e, onçamuye. Pirinci e, onçxva uşeni e, onçamuye yani ancak onçamuyeten xvala pirinci va inçxvaen sxuliti, uşkuiti, efendim e, urzeniti çuvali dologuman, çxvauman ve e, lova şia gamiminan. Nagamaxtasen lovaten gubuman na, na iguban şira do lova geyşiyaşi pekmez yiben. Küme do balabani ikuman. Txi veya nezi tsoney nokepes tsoneys dolon zaman.
Aşi küme dobonçi nişaste gobolapi, senti ebolapi. Yoğani mobolapi, senti ebolapi. Goinkides tornepe, moikides kümepe.
Babadan oğula geçen eski yöntemlerle yapılan pekmezin tadı bir başka. Bu zorlu ve emek isteyen çalışmanın ödülü birkaç damlada gizli. Meyveler damla olup akacak, dededen kalma kazan sabırla dolacak. Bu bereketli toprakların sunduğu doyumsuz tatlar bakır kazanda hayat bulacak.